Gelişimsel kalça displazisi e, kalça ekleminin tam olarak gelişmemesi e, anlamına gelir. Ve bu tedavi edilmezse kalça çıkığına yol açabilir. Yani kalça ekleminin yerinde olmaması kalça çıkığıdır. Asetabulumun ya da kalça ekleminin tam olarak gelişmemesi de kalça displazisidir. Kalça çıkığı anne karnındaki duruş anomalilerinden, e, makat geliş gibi doğumsal anomalilerden olabilir. Ya da bazı e, pes equinovarus gibi hastalığı olan çocuklarda risk yükselebilir. E, ya da hiçbir sebebi olmadan da kalça çıkığı ya da kalça displazisi olabilir. Sıkı kundak eskiden yapılan bir şeydi. Günümüzde pek gördüğümüz bir şey değil ama sıkı kundak yapmak kalça çıkığına neden olabilir. Çünkü kalça ekleminin e, gelişebilmesi için anne karnındaki pozisyonda durmasını isteriz biz. Yani human pozisyon dediğimiz kalçadan ve dizden bükük vaziyetteyken kalça eklemi en iyi gelişir. Kalça eklemi yuvanın içerisine tam oturur. Ancak sıkı kundak yaptığımız zaman bacakları uzattığımız için kalça eklemi tam olarak e, gelişemeyeceğinden kalça çıkığı riskini oldukça arttırır sıkı kundak. Çocuklarda doğduğu zaman muayene edildiğinde e, genelde ailelerin de bildiği asimetrik piller vardır. Yani bacağın arka tarafındaki çizgilerin birbiriyle aynı olmaması genelde ailelerin bize getiriş nedenidir. Bunun dışında bacaklar arasında bir uzunluk farkı olabilir. E, hastanın e, ayaklarını yere koyduğumuzda dizler arasında bir yükseklik farkı olabilir. Ve muayene esnasında e, kalçada bir klik sesi almamız da kalça çıkığının belirtilerindendir. Kalçanın yerine girip çıktığını gösterir bize. E, ve e, esas olarak da kalça çıkığının göstergesi bu muayenedir. Kalça çıkığı teşhisi çocuk doğduktan itibaren normal kontrollerinde e, mutlaka ultrason takipleriyle konulmalıdır. Bizim amacımız zaten çıkık olan kalçayı değil, displazik olan kalçayı yakalamaktır. Çünkü çıkık kalça bir şekilde doktora gelir ama displazik kalçalar esas olarak atlanan kalçalardır. Bu displazik kalçaları bebekken yakalayamazsak bize otuz yaşında kalçada kireçlenme şikayetiyle gelir bu hastalar ve erkenden e, kalça kireçlenmesi ameliyatı olmak zorunda kalırlar. Dolayısıyla her doğan çocuğun mutlaka bir ortopedi uzmanı tarafından görülmesi gerekir. Birinci, ikinci ve üçüncü aylarında kalça ultrasonu yapılması gerekir ve altıncı ayında da normal kalça filmi çekilmesi gerekir. Doğan her bebek bir ortopediste mutlaka gelmelidir. Erken teşhis son derece önemli. Hem kalça displazisi hem kalça çıkığı için ne kadar erken teşhis edilirse o kadar önemlidir. Çocuklara özellikle risk faktörü taşıyorsa, örneğin pes equinovarus gibi, çarpık ayak gibi bir hastalığı varsa mutlaka bir aydan da önce, yani on beşinci günden itibaren kalça ultrasonu yapılmalıdır. Kalça ultrasonuyla hem kalça displazisini hem kalça çıkığını tespit etmek mümkündür ve Bu yaşlardaki çocuklarda bir aylık bir çocukta sadece basit bir Pavlik bandajıyla yüzde doksan beşi düzeltilebilmektedir. Ee, ve çocuğun yaşı ilerledikçe bu tedavi oldukça zor bir hale gelmektedir. Örneğin iki yaşında bir çocuğun çok ciddi bir, e, ameliyat geçirmesi gerekmektedir. Yaş küçüldükçe tedavi şansı daha da artar. altı aylık bir çocukta sadece kapalı redüksiyon ve alçılamayla kalça çıkığını düzeltebilirken iki, iki yaşında, e, bu çocuğa, aynı çocuğa, e, pelvik periasetabular osteotomiler ve femoral osteotomiler yapmak gerekir ki bu son derece büyük bir ameliyattır. O yüzden kalça çıkığı ve kalça displazisinde en önemli şey erken teşhistir. Çevremizde gördüğümüz birçok aksayan insan bebekliğinde kalça çıkığı olup da tedavi edilmemiş olan insanlardır. Ee, Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Türk Pediatrik Ortopedi Derneği'nin tedavi algoritmasına da girmiş olan bu erken teşhis için gerekli olan kalça ultrasonlarının ve altıncı aydaki kalça grafisinin mutlaka doğan her bebekte yapılması gerekmektedir. Eğer yapılmazsa ileride oldukça büyük cerrahi işlemler geçirmesi gerekebilir bebeklerin ve çeşitli sakatlıklara da yol açabilir. Kalçaya her e, yapılan cerrahi işlem sonucunda bazı sekeller kalacaktır. Dolayısıyla mümkün olan en küçük yaşta ve en erken şekilde tedaviye başlamak gerekmektedir. İleri yaşlarda kalça çıkığı olan çocuklar tedavi edilmezlerse bize çok erken kalça kireçlenmesiyle geleceklerdir. otuzlu yaşlarda kalça kireçlenmesi şikayetleri başlar ve ortalama otuz beş kırk yaşlarında da bu hastaların ameliyat olması gerekebilir. Dolayısıyla da tedavi edilebilir ama bir protez ameliyatı olması, olmak zorunda kalacaktır hastalar. Ve bu konulan protezlerin de belli bir ömrü vardır. Dolayısıyla hastaların ikinci, üçüncü hatta dördüncü ameliyat olmaları gerekebilecektir ilerleyen yaşamları boyunca. Dolayısıyla e, bizim için asıl önemli olan kalça çıkığını bebekken tedavi etmektir.